Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yani Fortnite, ay Kedi Fortnite'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mağazaya gelen ürkünç tekliflere bakacağız. Magnum Şövalyesi var da bu bayağı iyi. Bayağı iyi. Sonra buradan bakınca Kawaii yakın var. Bunun halleri var mı acaba? Yokmuş. Güzel skinler abi. Sonra bunlar artık eski skinler gelecek. Bundan haberiniz olsun. Daha aşağıları bile bakmadım. Ben 3 saattir burada geziyorum. Size böyle gösteriyorum böylesine. Anlatsam mı? Sezon 6'ymış. Alev. Buz. Karanlık. Güzel. İskelet var. Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel bir skin. Çok da uygun olan bu var. Bu çok uygun. Özellikle 1500 papel değil, bir sürü hali var ve iki tane sırtlık işte kazma da var işte ya. Ne diyebilirim? Mağaza çok iyi olur. İlerleyen mağazada neler olacağını bilmiyorum. Her şey olabilir. Özellikle bu nasıl ne olurdu? Bu çok güzel ya. Bekleyin. <coughs> Tamam oldu. Burslu zombi. Bu çok güzel. Bunu çok sevdim. Bunu da sevdim aslında. Hepsini sevdim ben şu anda. Al bakayım buna bak. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yok ya. <laughs> Çok korkunç. Bu ne? Bunun tipe bak. Tipsiz. Hadi bakın size bir şey soracağım. Bunu mu alırdınız? Böyle güzel de bir saatler var. Bunu mu alırdınız? Yoksa bunu mu alırdınız? Bunda güzel bir sırtı var. Bunun bu hali de var. Aslında o da niye o hale gelmedi harbi? Karakter yapıyoruz. Sırt. Bakayım ya modlara bir şey yani.
Emotlar değişmemiş hala. Yani bu burada bedava, bunu almayı unutmayın. Size de kalplerimi gönderiyorum. Mağaza da böyleydi. Bu ilk videomda gayet güzel videom. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dünyanın en kısa videosunu yaptım. Bir dahaki videomuzda dereceli kasacağız.